Somebody with some superhuman gift, some superhero, some fairy tale,
Magazin dünyasında haber bitmiyor. İşte haftanın gelişmelerinden sizler için derlediklerimiz.
some superhero, some fairy tale bliss. Just something I can turn to, somebody I can kiss.
Gülşen Kıbrıs'ta sahne aldı. Güzel şarkıcı göğüs dekolteli ışıl ışıl sahne kıyafetiyle göz kamaştırdı. Birbirinden hit şarkılarını seslendiren Gülşen, Kıbrıs'ta yine unutulmaz bir konsere imza attı. Ebru Gündeş'in sahne öncesi canlı performans provası sosyal medyada gündem oldu.
Söndürün kalbimi, gidiyor gönlümün efendisi. Durdurun, onsuz olamam artık. Yaktın gururumu, uzaktan uzağa dayanamam. Hiç kimselere yar olmam artık.
Yıllardır burun ameliyatlarıyla gündeme gelen ünlü şarkıcı Murat Dalkılıç hakkında 12. kez ameliyat olduğu iddiaları magazini karıştırmıştı.
Çok haberler çıkmış ameliyat olduğuma dair. Ameliyat olmadım arkadaşlar. Herhalde 7-8 ay oldu en son ben ameliyat olalı. Bir daha Ocak'ta olacağım. Şu anda sürekli bunu görüyorsunuz diye burnumda nefes alamadığım için takıyorum bunu. 2 senedir de takıyorum.
Ünlü şarkıcı sessizliğini bozdu ve ameliyat olmadım arkadaşlar, sadece nefes almak için bir aparat takıyorum açıklamasıyla söylentilere son noktayı koydu.
Herhalde Ocak gibi yeni ameliyat olacağım. O zamana kadar da takmaya devam edeceğim. Ondan sonra da herhalde umut ediyoruz ki bitecek gibi duruyor bu mevzu. Ama o zamana kadar göreceksiniz sürekli sürekli haberlere ameliyat oldu diye konu olmayı <laughs> durdurayım diye bu açıklamayı bir kere daha yapayım dedim.
Altın Portakal heyecanı gelenek olduğu üzere açılış kortejiyle başladı. Sinemanın ve festivalin emekçileri üstü açık arabalardan halkı selamladı.
Bir dakika. Abdullah Bey, bir kafanızı çevirir misiniz bir zahmet? Özür dilerim. Teşekkür ederim. Abdullah Bey. Abi.
62. Uluslararası Altın Portakal Film Festivali'nin açılış gecesinde ilk olarak Kırmızı Halı'dayız. Fikret Kuşkan festivalin kendisi için olan önemine değindi.
1990'da ben Antalya'da en iyi erkek oyuncu ödülü aldığımda 24 yaşındaydım. Rahmetli Ömer Kavur Gizli Yüz filmiyle. Böyle de bir manası vardır benim için, anlamı vardır.
Settar Tanrıöğen geliyor. Usta oyuncu genç meslektaşlarına böyle tavsiyelerde bulundu.
Çok önemli bir festival. Türkiye'nin en eski festivallerinden birisi. 62. mi? 62.si. Burada olmak bile heyecanlı.
Merve Dizdar geliyor. Başarılı oyuncu festivalde ödül alacakmış.
Çok heyecanlıyız. Ben ikinciye katılıyorum. 2022'de de gelmiştim Altın Portakal'da. O zaman filmimle gelmiştim. Şimdi tekrar ödüle layık görmüşler beni. O yüzden tekrar geldim. En sevdiğim... <laughs> Merhaba, merhabalar. Herkese merhaba o zaman. Şöyle toplu merhabalar. Sizi görmek ne güzel.
Geçiyoruz ödül törenine. Settar Tanrıöğen onur ödülünün sahibi oldu.
Festivalde bir filmim olmamasına rağmen beni ödüle layık görüp çağırdıkları için bütün festival ekibine çok teşekkür ederim.
Merve Dizdar ödül töreninde başarı ödülüne layık görüldü. Başarılı oyuncu yaptığı konuşmayla büyük alkış topladı.
2022'de aldım Kar ve Ayı filmimizle. En iyi kadın oyuncu ödülünü aldım. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. <clears throat> O zaman da beni en çok heyecanlandıran şeylerden biri Antalya'nın seyircisiydi. Çok teşekkür ediyorum çünkü bence festivalleri güzelleştiren birlikte olmak. Ve buranın seyircisi bunu çok hak ediyor. O yüzden öncelikle seyircilere.
62. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali görkemli açılış töreninin ardından hız kesmeden Türk ve dünya sinemasının en iyi örneklerini seyirciyle buluşturmaya başladı. Gelin Takımı 2 filminin festivalde gösterimi yapıldı. Filmin oyuncularından Ecem Erkek, Nilperi Şahinkaya ve Baran Bölükbaşı Antalya'daydı. İki güzel oyuncu filme gelen yorumlardan bahsetti.
De söylediler. Çok fazla beğendiklerini söylediler. Bir de şöyle, genelde ikinci film handikapı diye bir şey vardır ya her zaman. Bizde o yok. Evet. Yani iki birincisinden de iyi diyor herkes. Evet.
Oyuncular gösterim sonrası izleyicilerin sorularını yanıtladı. Ecem Erkek, 4 kadın başrol olarak sette nasıl anlaştıklarını anlattı.
Gerçekten öyle. Yani dört tane kadın, ya birbirimiz bambaşka insanlarız gerçekten. Ve dediğim gibi enteresan geldiğimiz için de o merak bizi ayakta tutuyor ve kavga etmeye zamanımız olmuyor. O yüzden müthiş keyifli geçiyor setimiz. Ya onun da yansıdığını düşünüyorum size. Umarım yansımıştır, yansıtabilmişizdir. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Nilperi Şahinkaya festival katılımcılarına Gelin Takımı film serisinden en çok hangisini beğendiklerini sordu.
Hepiniz birinci filmi izlediniz mi? Sizce bir mi iki mi?
Uluslararası yarışma filmlerinden Confident'ın gösterimi de yapıldı. Filmin başrollerinden biri olan Erkan Kolçak Köstendil yaşadığı mutluluğu bu sözlerle dile getirdi.
Altın Portakal Türk sinemasının tarihi. O yüzden bu tarihin bir parçası olmak, ne şekilde olursa olsun bir parçası olmak çok büyük bir gurur ve mutluluk verici bir şey. Bir yandan da seyirciyle buluşacak. O yüzden dediğimiz gibi biraz bir çift heyecan yaşıyoruz. Umarım güzel geçer.
Filmin bir diğer başrol oyuncusu Saadet Işıl Aksoy, festivalin sloganı olan kalpten kelimesiyle ilgili bakın neler söyledi.
O sloganı gördüm ve ilk gördüğüm anda çok hemen bir karşılık buldu bende. Çünkü bu işi yapmak zaten çok kalple alakalı. Ve ben bu festivale ilk geldiğim yılı hatırlıyorum. 2007 yılıydı. Küçücük bir kızdım bu mesleğe başlamış ve yani kalbim pır pır atıyordu. O zamanlarda şimdi de yaptığımız filmleri gerçekten her şeyimizi ortaya koyarak yapıyoruz.
Festivalde başrollerinde Onur Tuna, Belçin Bilgin, Timur Acar ve Asena Keskinci gibi isimlerin yer aldığı Bağlantı Hatası filminin de gösterimi yapıldı. Asena Keskinci filmin konusuna değindi.
Evet dedim, ben bir Z kuşağı olarak, bir zorbalık mağduru olarak benim derdimi bu film anlatıyor. Ve o yüzden hep paylaşırken de şunu söylüyorum. Bu gurur senin Z. Gerçekten. <laughs> Çünkü bizim derdimizin arkasında öyle özgürce duran bir film oldu ki bu. Ben emsali yok diyebilirim. Evet.
Yönetmenliğini Erdem Yener'in yaptığı, senaristliğini Alper Kul'un üstlendiği ve başrolde Ahmet Varlı, Naz Çağla Irmak ve Dolunay Soysert'in yer aldığı Barcelo filminin gösterimi sonrası söyleşi düzenlendi. Yönetmen Erdem Yener filmin çıkış sürecini anlattı.
Ben okuduğumda çok etkilenmiştim ve bunun filmi olsun isterdim. Hatta Alper'e de ben senin yapımcılığını seve seve yaparım, yeter ki bu film olsun dedim ama o gün sonunda bu bombayı benim kucağıma bırakmayı tercih etti.
Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Sıla Türkoğlu, meme kanseri farkındalık ayı kapsamında Ataşehir'de bir etkinliğe katıldı. Ünlü oyuncu, Pi Kadın Kanserleri Derneği'nin devam eden peruk bağışı projesi için ilk perukları hazırladı. Etkinlikte kameralar karşısına geçen Sıla Türkoğlu bu anlamlı projeyle ilgili bakın neler söyledi.
Biz kadınlar için saç bir aksesuarın dışında bence gücün ve sağlığın sembolü. O yüzden burada meme kanseri farkındalık ayında böyle büyük bir peruk bağışı projesinde yer almak, ilham elçisi olarak yer almak benim için çok büyük bir gurur.
Sıla Türkoğlu meme kanserinde erken teşhisin önemine değindi.
Bedenimi tanımanın ne kadar önemli olduğunu, düzenli kontrollerin ne kadar önemli olduğunu, erken teşhisin hayat kurtardığını gördüm.
O yüzden ben buna vesile oldukları için Pi Kadın Kanserleri Derneği'ne ve ayrıca teşekkür etmek isterim.
İzleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanan tutku, hırs ve intikamla örülü bir aşk hikayesini anlatacak olan Show TV'nin yeni dizisi Bereketli Topraklar için geri sayım başladı. Dizinin başrollerinde Engin Akyürek, Gülsim Ali, Belçin Bilgin ve Yiğit Koçak'ın bulunduğu, oyuncu kadrosunda ayrıca Sarp Akkaya, İlayda Akdoğan, Zehra Kelleci, Hakan Çelebi, Bahar Süer, Gözde Demirtaş, Ekrem Şen ve Mert Özbek yer alıyor.
Ailemizi korumak için herkes bedel ödedi oğlum. Şimdi sıra sende.
Bu topraklar benim olacak Bereketoğlu. Kardeşlerini de seni de tek tek sileceğim buralardan.
Bereketli topraklarda hırs, ihanet ve intikamın ortasında filizlenen aşklar izleyiciyi derin bir yolculuğa davet ediyor.
Belki de başka bir şeyin peşinde. Merak ettiği şey ne? Öğrenmeliyim.
Herkesin merak ettiği şey. Seni.
Ne sanıyor bu adam kendini? Ha? Kim kimmiş, geçmişlerinde ne olmuş iyice öğrenmek istiyorum.
Kim bilmiyorum.
Show TV'nin merakla beklenen dizisi Bereketli Topraklar ilk bölümüyle yarın akşam Show TV'de ekrana gelecek.
Ama birileri bana geçmişi hatırlatmaya geliyor.
Bizden kaçma oğlum.
Ben sizden kaçmayı yıllar önce bıraktım. Artık kaçmıyorum da saklanmıyorum da.
Savaş diyorsun ha Ömer. Savaşalım. Ama o zaman iki tane mezar kazacaksın. Biri bana, biri de kendine.
Ne pahasına olursa olsun bu aileyi koruyacağım. Bereketli toprakları koruyacağım.